Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Scary Teacher'ın yeni bir oyununu keşfettik arkadaşlar. Onu oynayacağım sizlere. Ee, Nick'in süratle kaçışı. Missus T'den arkadaşlar. Oyunun adı bu. Ee, şimdi oyun oynayacağım arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz yorum yazıp e, videoyu beğenirseniz çok teşekkür ederim. Hala abone olmayan çok fazla arkadaş var. Abone olursanız da çok seviniriz arkadaşlar. Şimdi ben oyuna başlayacağım. Ee, umarım beğenirsiniz oyunu. Yeni bir oyun. İlk kez oynayacağız sizle birlikte. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılıyor şu an. Evet, Missus T'nin okulu arkadaşlar. Mola zamanı şu an. Mola zamanında Nick altında kaykayla yine bir evet bir haylazlık peşinde yine. Görüyorsunuz hızlı bir şekilde gidiyor ve Missus T'ye çarptı arkadaşlar. <laughs> Karşımıza Missus T çıktı. Çıka çıka Missus T çıktı. Missus T bizi kovalıyor. Evet, şimdi bir adet A ve fare kapanı var. Hangisini seçmem lazım? Fare kapanının üzerinden atlayabilir. A'yı seçeceğim arkadaşlar. Tahminimce o öyle yapacak yani. A'yı seçtim. Üzerine attım ve Missus T yakalandı. Where is Nick? Nick nerede diyor arkadaşlar. Evet, Nick'e epey kızdı arkadaşlar. Nick'ten geri cevap olarak ona sen çok çirkinsin mi diyelim yoksa ben nefret ediyorum okuldan mı diyelim diye iki adet seçenek çıktı. O iki seçenekten birisini tıklıyorum şimdi. Ee, diyorum ki I hate school mu diyelim. I hate school diyelim arkadaşlar. Okuldan nefret ediyorum dedim. Ben bu okuldan çok nefret ediyorum diyor. O da diyor ki çık sınıfımdan diyor. Ve sinirlendirdik arkadaşlar. Şu an nefret ediyor bizden Missus T. <laughs> Nick görevi başarıyla tamamladı arkadaşlar. Şimdi next diyorum. Evet arkadaşlar, şu an dersteyiz. Nick arkada oturuyor, aklına bir fikir geldi. Evet, ne yapsam diye. Bakalım ne yapacak. Nick, Nick çok haylaz bir çocuk arkadaşlar. Evet. Diyor ki sen bugün göz altındasın diyor. Nick diyor. Nick'e sinirlendi. Detention room. Arkadaşlar şu an odasında, yani sınıfta göz altında Nick. Diyor ki ben gelene kadar diyor kimse diyor konuşmayacak diyor. Evet, çıktı öğretmenimiz. Bizim Nick rahat durur mu? Nick evet. Herkesi korkut veya dövüş. Ne yapsam diyor. Acaba diyor göz altındayken ben neler yapabilirim diyor. Kendi kendine düşünüyor. Ne yapabilir arkadaşlar? Dövüşebilir veya herkesi korkutabilir. Herhangi birisini seçebiliriz. Hmm, dövüşsek mi ki? Ya da herkesi korkutalım bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, örümceği attı. Missus T'nin şu an kafasında. Eyvah, fark etmedi. Missus T'nin haline bakın arkadaşlar, dans ediyor resmen. Yeni bir dans türü. Evet, bu sırada biz de göz altından uzaklaşıyoruz. Evet arkadaşlar, çok eğlenceli bir bölümdü bu. Evet. Aslında diğerini deneyebilirim eğer isterseniz. Ama bir sonraki arkadaşlar, şimdi şu an sınıftaki kız arkadaşlarımızdan birisi e, lavaboda ve bizim haylaz Nick neler yapabilir sizce? Bir, fotoğraf çekebilir diyor. İki, fare gönderebilir. Acaba hangisini yapsak? Bir fare gönderelim mi arkadaşlar? Hadi bakalım bir fare. Bu arada hala abone değilseniz lütfen bir abone olabilir misiniz arkadaşlar? Çok seviniriz. Abone olmadan herkes seyrediyor. Evet, izlenmelerimiz çok güzel gidiyor. Ama abone olmadan seyrediyorsunuz. Yine de teşekkür ederiz. Evet. Şimdi fareyi ben saldım arkadaşlar. Siz de abone oldunuz. Fare gidiyor. <laughs> Evet. Arkadaşımız bayağı bir sinirlendi. Şu an kovalıyor arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Kaç. <laughs> Ayakları pati çekiyor. Devam et. Oo. Nick düştü arkadaşlar. Nick yakalandı ama görevi tamamladı. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şimdi burada Missus T arkadaşıyla birlikte geliyor.
I can't wait to jump into bed.
Biz aşağıda saklandık. Onlardan kaçıyorduk. Şimdi yakalanmamam lazım. E, İstersen ben onların fotoğrafını çekebilirim ama yine de kaçacağım ben arkadaşlar. Direkt escape'e basıyorum ve kaçıyorum. Escape demek İngilizce'de kaçmak demek arkadaşlar. Bu arada aklınızda olsun. Kaçıyorum. Kaçtım. Missus T beni görmedi arkadaşlar. Missus T'den kurtuldum. Evet. Yeni bir kıyafet gelmişti ama ben onu almıştım. Evet, bu görevi de tamamladım arkadaşlar. Şimdi devam edeceğim. Umarım beğeniyorsunuzdur. Yorumlarda belirtirseniz çok teşekkür ederiz. Çok seviniriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu arada Nick çok haylaz bir çocuk. Sınıfınızda buna benzer arkadaşlarınız varsa etiketleyebilirsiniz yorumlarda. Evet, şimdi Squid Game tarzı bir oyun yapmışlar bu bölümde. Bakalım kıpırdayanı indirecek ve indirdi. Hacı abi düştü. Evet. Mousetrap Dodge diyor arkadaşlar. Ne yapsam acaba? Şimdi dodge dersem ne olur? Ama bir e, fare kapanına yakalanırsa ne olur? Bir de ona bakalım. Bence fare kapanı buna işe yarar. Çünkü basacak ve hareket edecek diye umuyorum. Hadi bakalım Nick. Arkadan devam et. Fare kapanına bastı bir sisti. Biz durduk. O hareket etti ve Squid Game'i tamamlayamadı arkadaşlar.
Evet, şimdi yeni bir oyun. Evet, kim bu, bunu yapabilir diyor arkadaşlar. Bu sayfaları kim ayarlayabilir diyor. Soru da bu. Ee, bu bizim için çok basit. Nick'i çağırdı tabii ki. Sınıfta onun en çok sevmediği öğrencisi. Evet. Bunları tek tek yerleştireceğiz. Umarım böyle arkadaşlar, şunu şöyle koyalım. E, tamam, bu bizim için çok basit. Missus T bizi çok hafife aldı. Mat. Kimya bu. Şu da İngiliz. Bu da İngiliz. Bakalım Missus T bize geçer puan verecek mi? Evet. Nick kazandı arkadaşlar. Evet, bunu da tamamladık. Missus T ne yapıyor bakalım? Ha, uyukluyor. Çok güzel. Acaba Missus T'ye ne yapmalı? Evet, ona ne yapabiliriz arkadaşlar? Onu korkutmak, uyandırmak için krokodil gönderelim. Yani bir timsah gönderelim bakalım. Timsah gidiyor. Timsah gidiyor. Timsah. O timsah. Kadın timsahın üstüne zıpladı arkadaşlar. Yok böyle bir şey ya. Oo, ben güçlüyüm diyor. Vay, pozlara bakar mısın? Evet, bunda başarısız olduk. Çünkü timsah beklemediğimiz şekilde tepki verdi. Şimdi ne yapacağız? Bir üsttekini seçeceğiz. Şoku seçeceğiz arkadaşlar. Şok. Şimdi biz sana bir şok verelim de sen bir gör. Oo, şimdi var ya Missus T arkadaşlar. Şu an şokta. Oo! <laughs> Missus T'ye yüksek gerilim verdik. Bir düşük verelim. Bir daha düşük verdim arkadaşlar. Şimdi ben buradaki ibreye göre ona e, şok uyguluyorum. Şimdi tam arasında versem nasıl oluyor? Light şok oldu yine. Şöyle yapsak. Medium, orta, evet. Missus T'nin bu arada e, direnci azalıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir... Aa, light oldu. Pardon. Yüksek bir perfect şok oldu arkadaşlar. <laughs> Haline bakın ne hale geldi Missus T.
Oh, my head!
<laughs> Nick, Nick bayağı mutlu arkadaşlar. İyi gidiyor. Her şey yolunda. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi de dersteyiz. Nick, ne yapmamız lazım? Arkadaşlar, Nick'in elinde bir sapan var. Bu sapanla şimdi biz Missus T'yi biraz rahatsız edelim. Missus T, hop.
What? Hmm.
Oo. Pantolonu yırtıldı. Eteği yırtıldı diyelim. Arkadaşlar iki seçeneğim var. Fotoğraf al ya da bir top fırlat. Top fırlatalım. Ne dersiniz? İyi bir top fırlatalım şuna.
Hadi bakalım. Bum. Ekrana yapıştırdık onu arkadaşlar. Missus T başına gelmeyen kalmadı. Kalk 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 Missus T. Arkadaşlar şimdi ne yapmalıyız? Skateboard oil. Yani kaykay oil. Yani yağ. Arkadaşlar bir yağ dökelim mi? Bir yağ dökelim bakalım. Önüne bir yağ dökelim bakalım ne yapacak. Hop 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 hop. Nick yakalandın. Nick yakalandı arkadaşlar. Oo, başarısız olduk. Evet arkadaşlar, Nick'le yakalandım daha yine. Ee, işe yaramadı yağ. Yere dökülen yağ işe yaramadı. Missus T düşmedi. Şimdi ben de kaykay koyacağım yere. Bakalım şimdi ne yapacak. Hadi bakalım sapanı bir çekelim tekrar. Sapanı. Bum.
What? Hmm.
Aha, yırtıldı tekrar. Ee, ben top fırlatacağım arkadaşlar burada. Of, yine yapıştı. Şimdi beni kovalayacak. Bakalım kovalama sırasında neler olacak. Evet evet, hemen hemen fazla bekletmeden altına bir kaykay sürükledim. Kaykayın üstüne bindi, iyi gidiyor da. <laughs> Duvara tosladı. Kendinden bir an eminleşti böyle, iyi de. Missus T kalkar mısın yerinden? Hop. Evet, tekrar geldik. Missus T büyük ihtimal kahve makinesine geldi arkadaşlar. Kahvesini yudumlayacak. Aa, afiyet olsun. Bizim Nick yine iş başında.
Oh. Ah.
Aa, çok güzel. Yine şekerleme yapıyor. Arkadaşlar ilaç mı katalım? Yoksa tuz mu? İlaç katalım mı be? Ya da seç birini diyor. Birini seçelim. Bir tuz katalım ya. Tuz da iğrenç olabilir tadı yani. Şu an ben bile kötü oldum. İçe, o içerken.
Oh, yummy, yummy, yummy.
Oo, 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 oo. Çok kötü be. Ama bu yeterli gelmedi arkadaşlar. Tuz döktük ama yeterli gelmedi. İçti yani bizim bu. Şimdi tekrar bir şey daha deneyeceğim. Missus T'ye. Evet Missus T. Missus T kahvesini aldı arkadaşlar. Şu an iyi gidiyor. Hadi bakalım Missus T. Oo. Şimdi geliyor Missus T. Seninle görüşeceğiz.
Oh.
Hadi bakalım, hadi hadi. Oyo, çok güzelsin. Ben şöyle bir ilaç katayım arkadaşlar. Hop, tabletleri attık içine. Bizimki birazdan uyanır. Gözlerini açtı.
Hadi bakalım. Oo. Arkadaşlar perişan oldu şu an bizim Missus T. Oo, Missus T sen ne hale geldin? Arkadaşlar başına gelmeye kalmadı kadıncağızın. Ve şu an tuvaleti geldi. <laughs> Aşırı şekilde tuvaleti geldi. Zor yetişiyor şu an. <laughs> Arkadaşlar çok zor durumda Missus T. Hayır. <laughs> Etrafındaki çocuklar bayılmış artık.
Music.
Ve arkadaşlar tam burada bırakacağım, tamam mı? Tam burada bırakıyorum. Missus T'yi ben burada videoya kaydedeceğim. Büyük bir ihtimal videoyu almaya çalışacak elimden. Keyiflendi o şimdi. Ee, lavaboda ihtiyacını görünce rahatladı. Şimdi ben bu şekilde bırakıyorum arkadaşlar. Siz kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bu videolarımın devamı gelecek. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.